Ah bu geceler yakılmış bir türkü kadar dumanlı. Gölgesini bile yok eder sevinçlerimin. Hani nerede o masalsı sevişler, bakıştaki ölüşler, gülerkenki cümbüşler? Bitmeye yüz tuttu yokluğun. Ara ara özlüyorsam alışkanlığımdan. Hani gece her şeyin üzerine örterdi. Oysaki gecenin örttüğünden çok hatırlattığı var bana. Hatırlarken sustuklarım, susarken acıttıkları. Ah gece, keşkeler mezarlığı. İçimde sana dair ne varsa bu saatlerde ölen ölene. Hüzün sardı dört duvarımı, dayanamıyorum. Usulca gözlerimi kapıyorum. Bari, bari düşlerde öp üşüyen dudaklarımdan. Daha fazla soğuk heceler dökülmesin. İzin verme, dökülmesin dilimden, gönlümden. Hayatın oyunu bu. Bir gün sıran gelir. Senin de için yanar. Yakılmış türkü kadar dumanlı keşkelerin acısından. Keşkelerin acısından.